Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, <clears throat> e, yine kısaca çok merak ettiğiniz e, iki konu hakkında bilgilendirme yapacağım. Birinci konumuz Temmuz'daki e, maaş zammınız. İkinci e, konumuz da e, olası seçimdeki olasılıklara göre e, yine neler olabilir adına. Şimdi değerli arkadaşlar, yine birçok soru geldi. Bununla alakalı bir açıklama yapmak istedim. Temmuz ayında, yani Ocak'ta sözleşmesi başlayan arkadaşlar adına özellikle bunu belirtiyorum. Temmuz ayında kamu çerçeve protokolü adına bildiğiniz üzere, yani birinci yılın ikinci altı ayı adına yüzde on beş maddesi var. Bakın taslakta bu çok farklıydı. Nasıl farklıydı? Taslakta bu enflasyon farkı artı yüzde beşti ki bizim istediğimiz de buydu zaten. E, bu çok önemliydi. Neden? Orada e, yüzde beş refah payı her zaman garanti olacaktı. E, fakat e, taslakta böyleyken imza altına alındığı zaman, bağıtlandığı zaman farklı bir e, durumu yaptılar. Nasıl yaptılar? E, arkadaşlar Temmuz ayı itibariyle e, yüzde on beş, sadece yüzde on beş zam gelecek e, maaşlarınıza. Yani yedi yüz yirmi beş lira e, günlük yevmiyesi olan arkadaşımızın e, yevmiyesi sekiz yüz otuz üç nokta yetmiş beş e, T L olacak. E, peki enflasyon farkı almayacak mıyız diye düşünenler olur. Yani e, yüzde on beşin üzerinde bir enflasyon çıkarsa. Onu da şu şekilde ayarlamışlar arkadaşlar. Temmuz'un Temmuz ayında bir Temmuz'dan geçerli olmak üzere yüzde on beş, Haziran ve Aralık arasında oluşacak olan enflasyon farkı eğer yüzde on beşi geçerse bu da yıl sonunda yansıyacak. Yani Temmuz ayında sadece yüzde on beş oranında bir zam almış olacaksınız. Diğer bir deyimle iki bin yirmi iki Aralık'la iki bin yirmi üç Haziran arasındaki olan o enflasyon farkı maalesef e, Temmuz ayına yansımayacak. Bunu K Ç P'de bu şekilde bağladılar. Fakat taslakta bu böyle değildi. Bizler taslak üzerinden bazen yorumlar yaptık. E, toparlarsak bu konuyu, dediğim gibi Temmuz ayında yüzde on beş e, maaşlarınıza zam gelecek. Yevmiyeleriniz sekiz yüz otuz üç nokta yetmiş beş T L olacak. E, Haziran'la Haziran iki bin yirmi üç ile Aralık iki bin yirmi üç arasındaki <clears throat> enflasyon eğer yüzde on beşin üzerinde çıkarsa e, o da yıl sonunda e, ilave edilecek.
Diğer e, bir konu e, arkadaşlar, tabii ki burada siyaset yapmıyoruz. Biz sendikacıyız ama e, çok merak edildiği için bunu anlatıyoruz. Olasılıklardan bahsedeceğiz. Diğer bir konuda e, şimdi e, işçilerde, emekçilerde bir endişe var. Ne o? Diyorlar ki neden bazı maddeleri seçim sonuna bıraktılar? E, bunu biz anlayabiliyoruz. Siz de anlıyorsunuzdur aslında. Peki en önemli soru şu. Ola ki bir ihtimal dahilinde seçimde var olan hükümet seçimi kaybederse, diğer hükümet gelirse ayın on beşine özellikle Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan kardeşlerimiz de bunu çok merak ediyorlar. Ayın on beşinde ne olacak? Bunu nasıl imzalayacaklar? Şimdi değerli arkadaşlar, seçim on dört Mayıs'ta yapılacak, doğrudur. Fakat e, ihtimal dahilinde e, muhalefet kazandı diyelim, hani e, hükümet değişti diyelim daha doğrusu. E, burada Yüksek Seçim Kurulu seçimi onaylanmayana kadar, onaylamayana kadar e, herkes bulunduğu görevdedir. Yani bu görevden düşmüyor. Ayın on dördünde e, dediğimiz gibi e, seçim kaybedilirse e, Çalışma Bakanı veyahut da işte Sosyal Hizmet, e, Sosyal e, Hizmetler Bakanı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız yine görevinde olmuş olacaklar. Ne zamana kadar? Ee, Yüksek Seçim Kurulu seçimi onaylayıncaya kadar. Yani ayın on beşi adına e, bir sıkıntı yok. Yine şöyle bir e, endişe var. Diyorlar ki arkadaşlar, haklı olarak, biz bunu kamuoyuna beyan ediyoruz sadece arkadaşlar, lütfen. Diyorlar ki arkadaşlar, e, olası e, yine e, iktidar değişti, hükümet değişti diyelim. E, bununla alakalı da e, ayın on beşinde işte e, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız e, acaba o verdiği sözü tutar mı? Yani biliyorsunuz ek protokol e, söz konusu. E, haklılar. E, o anki psikolojiyle e, imzalamayabilir mi gibisine, onu biz bilemeyiz arkadaşlar. Ama söz ağızdan bir kere çıkar ve ayın on beşinde de e, iki bakanımız da görevde olacağı için e, bunlar adına bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Bir de yine e, bir sual daha var. Hani bu kadar anlaşıldı, edildi. E, hükümet değiştikten sonra süreç uzarsa özellikle e, taşerondan kadroya geçmiş olan, geçecek olan kardeşlerimiz ve de bunun yanında altı yüz doksan altı kanun kararname ile tayinin e, kısıtlamasını kaldıracak olan üç yüz yetmiş beş nolu madde üzerinde mecliste değişiklik adına e, şu anki var olan hükümet e, bu sözü verdi. E, olası yeni hükümet geldiği zaman e, bu konuda bir sıkıntı yaşar mıyız diye e, bir endişeleri var. <clears throat> Değerli arkadaşlar bakın. E, devlette devamlılık esastır. Yani e, bir hükümet gider, bir hükümet gelir. Ama devlet e, bakidir ve kalıcıdır. Hiçbir sorun olmaz. Yani e, özellikle bakın emekçiler sorduğu için bunları açıklıyoruz. Biz bir siyasi oluşum değiliz ki olma şansımız da yok bizim. E, zaten muhalefet bunu desteklemiyor muydu? O bunun bir an önce yasalaşması adına ki bir Niğde milletvekilimiz var. Yani milletvekilimiz derken bizim vekilimiz değil tabii ki de. E, hani bir Niğde milletvekili var. E, bununla alakalı kaç kere e, meclise götürdü. Yani demezler mi adama hani e, bu kadar uğraştınız, şu an sizin yanınıza e, önünüze geldi bu ve de e, bunu meclisten e, nasıl geçirmezsiniz? Yani o yüzden bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Umarım e, yeterince anlaşılmıştır demek istediklerim. E, bizim e, sadece görevimiz bir sendikacı olarak işçileri aydınlatmak, bilinçlendirmek, onlara gerçek ve doğru bilgileri vermek. Ee, dediğim gibi hakkımızda hayırlısı neyse o olsun. Ee, Huzur Sağlık Sendikası olarak her zaman yanınızda olacağız biz. Ee, hükümet kim olursa olsun bizi bağlamaz. Çünkü biz e, biz S T K'yız. E, biz hak ve ekmek adına, emek ve ekmek adına yola çıkmış bir oluşumuz. Vallahi hiç umurumuzda değil. Hükümet kim olursa olsun. E, biz e, onurlu duruşumuzu sergileyerek işçilerin menfaati adına üstümüze düşen neyse e, yasal yollarla, e, anayasal haklarımızla bunu sürdürmeye devam edeceğiz. E, bir de arkadaşlar e, yine merak ettiğiniz, e, böyle cevabını al, almak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazın. Onlarla alakalı da bir video çekelim. Kusura bakmayın, arada bir gözüm kayıyor gidiyor çünkü rahatsızım arkadaşlar. E, birazcık e, yorgun düştük. E, görüşmek ümidiyle.